Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cooking Witch oynuyoruz arkadaşlar. Oyunumuzu Steam üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Steam'den oynuyoruz oyunumuzu. Dilerseniz şöyle seslerimizi okey, hemen bir start diyelim. Arkadaşlar oyunumuz bir tür sirk esamını, yani sirki bozmaya çalışan bir kötü adam oluyoruz. Sirkte herkes eğlenirken gördüğünüz gibi hani sirk falan var, sirk çadırları var. Müzik sana sirkteki müziğin aynısı. Biz bu kişileri kaçırmaya çalışıyoruz. İki boyutlu bir oyun arkadaşlar. Üç boyutlu bir oyun değil. Hemen dilerseniz farenin sol tuşu ve fareyi sağ sol yaparak oynuyorsunuz. Dilerseniz şöyle bir gidelim. Şöyle mesela bak, diyelim şunu kaçırdık. Farenin sol tuşuyla bunu alıyorsunuz. Geliyorsunuz. Kazına atıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Böyle 3 tane atıyorsunuz. Bakın size yukarıda hangisini almanız gerektiğini falan gösteriyor. Çok fazla öğrendim ve stamina arkadaşlar bitti. Stamina bittiği için de aldığımız çocuk otomatikman yere düşüyor. Şöyle bir sıkıntı var. Bu arada bizi vurmaya çalışıyorlar. Bak şu adam var ya, bak şu. Şu bizi vurmaya çalışıyor. Bir de havaya pek bir şey daha atan adam var. Onu tam göremedim. Tavsiyem şu. Atamadım lan. Oo, vurulduk. <laughs> Mermiyi kapattık resmen. Şöyle next diyelim arkadaşlar. Play diyelim. Tekrar bir replay diyelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kazan burada. Direkt biz şöyle yapalım. Buradan kaçıralım. Fazla uzağa gitmeyelim çünkü yetişmiyor. Tamam. Stamina arkadaşlar bitmeden çocuğu şeye atmak zorundasınız, kazana. Ay şey gitti. <laughs> Fare facecam'e gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü oyun dediğim gibi iki boyutlu bir oyun. Tam olayı yok. Vallahi adam beni vurdu ha. Hemen. Hadi. İkinci yaptı arkadaşlar. Bir tane kaldı. Aman aman vurma beni. Dur sıksın. Heh. Çocuğu öyle alayım ben. <laughs> İyi vurdu ama. Hemen şöyle devam edelim arkadaşlar. RP diyelim. Yapacak bir şey yok çünkü oraya geçemiyorum yani. Öyle bir sıkıntı var. Bu arada bak, bu aradan geçince bu ara bir tarafa atıyorsunuz. Aynen. <laughs> Güzel bir şey olmuş lan. Hop, seni aldı. <laughs> Böyle arkadaşlar getirip buraya, ya şeye gidiyor ya, fare diğer tarafa. Oraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha açacağım. Stamina yetecek mi ya? Yetmeyecek. Yok. Yetmedi. Bu arada yere attıklarınız ölüyor. Şunu alalım.
<laughs> Bir tane kaldı arkadaşlar. Of, sıyırdı vallahi. Ana bak şey de varmış. Havai fişek attıkları zaman arkadaşlar eğer o parçalarına değerseniz öyle de can kaybediyorsunuz. Şimdi bu sefer sadece arkadaşlar büyükleri atacağım. Çünkü büyükler çok daha fazla yıldız veriyor. Şu büyük dediklerim şunlar bu arada. Sarı sapka olanlar. Uç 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 yetmeyecek ya, zaman kaybettim. Yetmedi. Gel. Tamam hadi. Hadi. <laughs> Attık arkadaşlar. Şimdi yaklaş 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 hop. Oho! Vuruyordu. Bir dakika, ben seni kaçırabiliyor muyum? Ha, ona çarpınca ölüyoruz. <laughs> Göbekli de çarptık öldük. Neyse bakalım şimdi arkadaşlar UB'den de şöyle bir şu an alabildiğimiz sadece bu var. UB'de altınızdaki uçan <laughs> süpürge mi diyelim ne diyelim artık, onu değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde kancayı da değiştirebiliyorsunuz. Tabi burada kilitleri açılmadı. Bunları arttıramıyor muyuz yoksa bizden total istiyor arkadaşlar. Neyse bekleyelim ve devam edelim. Hadi bakalım. Bakalım bir hızlanma var gibi ama tam bilemedim. Yani bir hızlanma var arkadaşlar. Hop attım. <laughs> Ama böyle hani şey bu oyun arkadaşlar, böyle iki boyutlu olduğu için vakit geçirmelik güzel bir oyun, bilginiz olsun. Çok hızlı of çarpıyorduk. Şöyle. Sonucu attık. Yukarıda arkadaşlar gördünüz. Dayı bir git be. Uhu. Abi o nasıl bir hareketti? Sıyırdı, bildiğin sıyırdı. Çarpacak, çarpma ha. Sonucu da arkadaşlar sürenin son anına doğru 60 bulunmaktayım. Süre bitti zaten. Evet. Bir tanesini tamamladık. Update'de bir şey yapmaz değil mi hala ya? Ha bak, kazanı değiştirebiliyoruz da. Onu ben yeni fark ettim değil mi? Pek fark etmedim ama. Tekrar arkadaşlar bir devam edelim bakalım.
Şöyle. Ha. <laughs> Yarım can gitti lan. Bak bak bak. Hop. <laughs> Tam bu gördü, direkt kaçırdım. Ama işte buradan kaçıramıyorsunuz. Çünkü bakın sisteme yetmiyor arkadaşlar. İlk başta gelişmek için illaki buradan kaçırmanız gerekiyor. Bu sefer de bundan kaçıralım bak. Bu değildir herhalde, neyse bakalım. Bir de şu gelsin. Yere mi düştü o ya? O zaman sen gel. Abi yine yere düştü. Süre bitecek, süre bitecek. Ya süre Ve onu yapacağım. Ya çünkü neyse bakalım. Şimdi gel gel. Ufaklık gel bakayım. Kırmızı başlıklıyı kaçırdık. Ya aa bak girmiyorlar içeri. O şey bölgesi var kenarda, tamam mı? Kazanı büyütmek lazım. Sen de gel. Burada canımız azaldı. Oy dur. Sen gel. Aa can aldık. Nasıl oldu ben de anlamadım. Tamam, bir tanesi tamamlandı. Ya dayı bir git. <laughs> Dur oğlum dur, sakin. Dur dur bak çocuk, bak çocuk ölecek, bak çocuk ölecek. <laughs> Abi bir de sol taraf, of vurulduk. Bir de burada bir adam var. Burada şu XP gibi bir şeyler var da göremedim. Evet arkadaşlar, dilerseniz şu upgrade'lere bir bakalım, su kazana. Şu anda bunu aldık mı ama? Bunu almak için 50 points mi istiyorsunuz bizden? Sanırsam öyle arkadaşlar. Neyse bakalım. Replay diyelim. Bu arada birkaç şey fark ettim arkadaşlar oyunda. Şimdi bak. Diyelim. Şunu bak, kanca değişmiş bu arada. Atıyorsunuz ya. Bak direkt kazan onları değerlendiriyor. Kazan dediğim şey bu arada. Tamam kazan ya, doğru. Bak şu aşağıya cam falan geliyor arkadaşlar. Ve süre geliyor. Time out geliyor. Yani bunlar sayesinde süreyi arttırabiliyorsunuz. Onu fark ettim. Tabi bunları birazdan size bir şey daha söyleyeceğim. Birazdan sen geldiğinizde göreceksiniz. Biz hemen şunu kaçırmaya çalışalım. Bak şöyle atın, tamam mı? Aha vurulduk. <laughs> Bu iyi olmadı. Bu arada bir başarım daha aldık. Bunu açamıyoruz ya. Hadi bakalım. Bu son tur arkadaşlar. Sonra sizlere bir de Steam üzerinden oyunu göstereceğim. Ardından videoyu yavaştan bitireceğim. Aha vurulduk.
Bunu da attık. Sen de gel. Arkadaşlar bu kazan mesela zamanla büyüyeceği için oyun aslında bir süre böyle bir ne diyeyim ya, kimi 20 dakika kimi yarım saat süre sonra oynadıktan sonra oyun çok daha güzelleşecek muhtemelen. Bu arada şunu da belirteyim. Oyun hani böyle vakit geçirmelik oldukça güzel bir oyun. Bilginiz olsun. Steam'de yer alıyor. Birazdan onu sizlere göstereceğim. Abi süre bitecek ya. <laughs> Dayı yorulduk. <laughs> Hemen şöyle sizlere oyunu Steam üzerinden göstereyim. Burada değil lan. Steam aç. <laughs> Şuradan Cooking Witch arkadaşlar. Buradan oyunu alabiliyorsunuz. Oyunun menüsü de bu şekilde. Zaten ismi görün. Yani farklı bir oyun. Bulmayın diyorum. Zaten oyundaki kitleri falan hepsini de alabiliyorsunuz. Oyun şu anda indirimde. Bilginiz olsun. Evet, hadi bakalım. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Hatta hadi bir tur daha atalım. Son tur bu. Bu arada benim çok hoşuma gitti. Bak şu sağ sol yapıyorsunuz ya. Bu var o tarafa doğru gidiyor. O benim çok hoşuma gitti. Hani böyle küçük bir detay ama güzel bir detay arkadaşlar sadece. Burası da böyle gidiyor bu arada. Başka bir şey yok. Dur la. Buna şey alacaktım. Gel. Hop hadi hadi. <laughs> Ay, vurulduk. Tamamdır. Hop kaçamaz. <laughs> Kaçamadı. Tamamdır. Hop. Çocuk katil olduk ha. <laughs> Harbi çocuk katil olduk. Şöyle hadi. Hadi. Süre yetmeyecek. Şu alttakileri alacağım. Sen de gel. Bak kendileri ayaklarıma geldiler. Şöyle şuraların hepsini alalım. Of, vurulduk kaç. <laughs> Neyse arkadaşlar yavaştan bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşuna gitmiştir video. Videomuzu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.